You. California dreaming about you.
Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Arkadaşlar dediğim gibi 110 SP harcayacağız bugün arkadaşlar. Birkaç gün önce de demiştim zaten, videoda belirtmiştim. Arkadaşlar şimdi 110 SP harcayacağız. Arkadaşlar video başlamadan abone ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar ne olacaksa videoda olacak yani 110 SP harcayacağım, sizle harcayacağım. Şimdi arkadaşlar ne alacağıma geçelim. Ben tavuk el yapacaktım, bir tane şundan alacağım. Abi ya nasıl diyeyim, bir mutluluk var içimde, neyse. Şuradan gelişmiş elmas alacağız arkadaşlar. Tamam. Canavardan koruyan taş alacağız. Ele eklemek için. Alındı mı lan bu? Heh, bu da alındı arkadaşlar. Bir tane kritik alalım. Ana. Lan. Aa, kırmızı. Şimdi arkadaşlar hayırlı olsun. Harbi nasıl diyeceğimi bilmiyorum abi, şuna bakın. Görüyorsunuz. O kötü. Şimdi şunu bir alalım. Allah'ım inşallah geçer de şunlar. Uğraştırmaz bizi. Yapma be. Eklendi be, tamam. İyi oldu bak. Biri eklendi. Kaldı bir tane şey, canavar taşı kaldı. Nerede o taşlar? İşte canavardan koruyan taş. Mükemmel. Abi beyler çok şu an harbi heyecan bastı beni. Elim ayağım titriyor harbi. Abi niye hata düşüyor ya? Böyle bir 4x yapacağım yani. Yapmış yani değil mi abi? Ne olacak ki 4x olsun, daha güzel olsun. Bir de o şeyi taşını basacağım. Evet beyler 110 CP'den 42 CP'ye düştü. İnşallah bu geçer de daha düşmeyiz. Şimdi eklendi be, yes be, işte bu. Tamam. Oley. Tamam şimdi geliyoruz. Şuradan iki tane şundan alalım arkadaşlar. Abi şunu Efsun'u hemen atalım ki. Şu Efsun işini ben hiç sevmiyorum. Abi şuna bak. 10, 10. Arkadaşlar bu elemele saldırı değeri 50, ortalama 10 verin. Her zaman beni dinleyin. Karlı çıkacaksınız arkadaşlar. Şimdi Büyü zırh taşı da alalım. Büyü zırh taşı alınır. Acil. Ben niye giydim? Abi ya. Arkadaşlar telefon çalıyor. Ben şu videoyu bir durdurayım. <laughs> Kusura bakmayın. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ya şu şeye uyuz oldum. Elbini uğraştırdı ya abi biraz. Evsun. Onu harbi uyuz oldum ama sonunda getirdim. Beceri ortalama getirdim. Saldırı değeri zaten varmış. Şimdi adamı biri sadece as diyelim. Şuna bunu dönüştüreceğiz şimdi. Çok işimiz var arkadaşlar. Bar var. 50 su. Şunlardan çıkartırız. 160'da kırmızı inci, 80 sudak balığı. Şimdi tamam. Satıyorum. Abi C5'e de geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Abi o dile çok şekil ya. Peti de bar kalırsa pete basacağım arkadaşlar. 169 şunu da bir çıkartmak istiyorum aradan artık. Yani bıktım, usandım. Derlendik, fıttırdık. Ben iyi olur. Şunu yazalım arkadaşlar. Aa, sudak balığı bize lazım. Kaç lan, 10 tanesini ne yapacağım ya? 160 tane kırmızı inci, 80 tane sudak balığı alınır. Çok. Abi biz C5'e geçelim de.
Arkadaşlar ben şimdi isterseniz videoyu dondurayım. Geri geleceğim arkadaşlar. Bir şu şeylerimi halledelim. Video boşuna zaman gitmesin. Tamam arkadaşlar, geleceğiz. Durduruyorum. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ben malzemeleri buldum. Elle basacağım. Ve küt. Tamamdır arkadaşlar. Elle bastık. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi elle bastık. Şimdi bakalım buna ne istiyormuş. Oha. Neyse. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım, malzemeleri bulup geliyorum hemen. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ele basıyorum. Valla çok zor oldu ama yine uğraştım, çabaladım. Basıyorum arkadaşlar. Hayırlı olsun. Abi çok şekil. Harbi çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar pete level vereceğiz. Ben barları alayım hemen şuradan. Yok kardeşim, o söylüyorum. Kardeşim. Şimdi kardeş kardeş. Neyse şimdi şuradan gelelim. Şeyi basalım.
Gözaltına alınan Sedat Sözcü sağlık kontrolünden çıkarken kendine ve tepkisi beyaz çarşaf kullandı. Görüntülemedi. Polisler onu arabaya bindirdi.
İki tane alacağım arkadaşlar.
Çarşafı beraberinde getirdi.
İnşallah 250 olur. Ne arıyor bu? Şimdi ya, Ladur'da daha şey almadık. Şuradan şunları alalım.
Arıncan ölümünde çok ısrar etmişti. Ölümünü kadar dakikalar önce paylaştı fotoğrafını, ancak o otomobil sadece onun değil, ABM
Arkadaşlar gördüğünüz gibi işte 110 CP'ye bunları yapabiliyorsunuz. Videoyu durdurarak yaptım. Durdurarak yapmasam çok uzun sürecekti. Arkadaşlar şimdi benle şey olduğu için neydi bunun ismi?
Derdimiz var.
Makro şey olduğu için, yani makro program olduğu için hani sandıkları açtığı için bunları da açıyor. Onu da göstereyim hemen. Bakın. Şimdi petimi bir çağıralım. İnşallah 250 olur.
Şimdi arkadaşlar bakın. Bakın iyi bakın. Görüyor musunuz? Makro program olduğu için fena şekilde. Bari bir 210 ol be. Yok abi 250 olmaz. Gördüğünüz gibi 206 oldu. Pet menüsüne bakalım, bir şey vermişler mi? Vermişler.
Hadi soğudukça
Of.
Hadi şeker de koydum.
Kaç oluyor? Oha. Ne oluyor lan? Bakın 8 900. Üf. Abi. Çok efsane. Abi çok güzel oldu. Burada şuraya kadar falan çıkar herhalde. Neyse arkadaşlar, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Gördüğünüz gibi elde bastık. Pet'i de 206 yaptık. Şimdi artık yapmamız gereken canavarına çıkmak. Orada bar kasmak. Pet'i basacağız. Oraya çıkıp. Arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.